Nasıl mı ayakta kaldık? Nasıl mı sabrettik? Onca iftira ve yalanlara karşı dimdik durduk. Nasıl mı? Darbeler aldık, yorulduk. Fakat önemli olan darbeleri nasıl aldığımız değildi. Önemli olan aldığımız darbelere rağmen ilerleyebilmemizdi. İnsanlar bir şey yapamayınca sana da yapamayacağını söylerler. Ama biz çok şey yaptık. Yenilgilerimiz kararlarımızı değiştirmedi. Tam tersine bize bir yol çizdi. Başta bize gülen ve bizimle dalga geçen klanlar daha sonra ne alabilecek bir tak ne de o tak yazabilecek bir cesaret bulabildiler. Ne Türkleri yanlış tanıyan yabancılar kalmıştı, ne de dinimize küfreden karaktersizler. Bize küfredip bizden nefret edenlere tek bir sorum var. Neden? Alacak tak bırakmadığımız için mi? Türkler hakkındaki kötü düşünceleri ortadan kaldırdığımız için mi? Büyük turnuvalar düzenleyip milleti eğlendirdiğimiz için mi? Ya da çok büyük şeyler başardığımız için mi?